Arkadaşlar, çalışmaya yarım saat ara veriyoruz.
Sen kal. Konuşacaklarımız var.
Arzu Hanım, eğer yine bana hakaret edip işten kovacaksanız hiç zahmet etmeyin. Ben kendim çıkabilirim.
Cennet. Dur.
Arzu Hanım, inanın ben çok yoruldum artık.
Ben de. İnan ben de çok yoruldum. Buraya işten ayrılmanı istemek için gelmedim. Sadece bunu okumanı istiyorum.
Bu nedir?
Okuyunca ne olduğunu anlayacaksın. Hatta belki hak vereceksin bana. Neden bunları yaptığımı anlayacaksın. Lütfen yüksek sesle oku.
Ben hep bir gün beni seveceğine inandım Selim. Her sabah gözümü açtığımda o gün bugündür dedim. Arzu Hanım, bu Melisa'nın...
Evet. Bu Melisa'nın yazdığı intihar mektubu. Lütfen devam et.
Arzu Hanım, ben bunu okumasam...
Beni anlayabilmen için bu kağıtta yazılanları okumak zorundasın.
Her gece hayal kırıklığıyla kapadım gözlerimi. Anladım ki o gün hiç gelmeyecek. Sen beni hiçbir zaman sevmeyeceksin. Artık gözümü açmak için hiçbir nedenim kalmadı Selim. Üzülme ama, olur mu? Sen hep mutlu ol.
Buraya seni kovmak için gelmedim. Bağırıp çağırıp kırıp dökmek için de gelmedim.
Ben buraya sadece bir anne olarak geldim. Karşında acı çeken, çok acı çeken, aşkından canından vazgeçmeyi göze almış bir kızın annesi var.
Arzu Hanım, çok üzgünüm. İnanın böyle olsun istemezdim. Ben Melisa'nın böyle bir şey yapacağını bilseydim...
Ama artık biliyorsun. Öyle değil mi? Biliyorsun. Ya ben Melisa'yı bir dahaki sefere hastaneye zamanında yetiştiremezsem? Ya ilaç içmek yerine kalkıp kendini bir yerden atarsam? Ya da bir dahaki sefere Melisa'yı kaybedersem? Cennet, ben kızım olmadan yaşayamam. Asla. Ölürüm ben. Anladın mı? Ölürüm. Peki sen, sen bütün bunlara sebep olduğunu bilerek yaşayabilir misin? Bak Melisa beni dinlemiyor. Ne desem de dinlemiyor, dinlemeyecek de. Onun Selim'e olan aşkı aldığı nefesten bile daha kıymetli.
Arzu Hanım, ben sizi anlıyorum. İnanın sevdiğini kaybetmek nasıl bir şey ben biliyorum.
Cennet, lütfen Selim'den ayrıl. Sana yalvarıyorum. Lütfen. Bunu evladını kaybetmek istemeyen bir anne için yap. Lütfen. Artık seni vicdanınla baş başa bırakıyorum.
Efendim Melisa.
Selim, evde kimse yok. Ben de yalnız kalmak istemiyorum. Bir arkadaşa ihtiyacım var. Gelir misin lütfen?
Tamam Melisa, gelirim. Tamam.